Merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte bilgisayarda ekran kaydı almanın en kolay yöntemini öğreniyor olacağız. Bu işlem aslında oldukça basit ve kısa süren bir işlemdir. Daha fazla vakit kaybetmeden işlemlere başlayalım. İlk olarak ekranda görmüş olduğunuz gibi klavyedeki Windows tuşuna basılı tutuyoruz. Daha sonra elimizi Windows tuşundan kaldırmadan G tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi önümüze ekran kaydedici özelliği çıktı. Ekran kaydı almak için ilk olarak buradaki kamera işaretine tıklayın. Daha sonra ekranda gösterilen alandaki kaydı başlat bölümüne basarak ekran kaydını başlatabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi sağ üst bölümde ekran kaydının başladığına dair sayaç alanı görünmektedir. Kayıt durdurmak veya mikrofon sesini kapatıp açma işlemlerini yapmak için bu alanı kullanabilirsiniz. Son olarak kaydı durdurduktan sonra alınan ekran kaydını görüntülemek için yakalamalarımı göster bölümüne tıklıyoruz. Önümüze gelen alan üzerindeki dosya gezgininde aç alanına tıklayarak aldığımız ekran görüntülerini açabiliriz. Evet arkadaşlar, eğer video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.